Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, Mayıs ayı astroloji yorumlarınızı izlemeye hoş geldiniz. Evet sevgili oğlaklar, Mayıs ayının ilk üç günü boyunca Merkür gerilemesini sürdürecek. Ev ve aile alanında, yuva alanında. Ailenizle ilişkileriniz bir miktar sekteye uğrayabilir ama üçünde durağanlaşıyor. En tehlikeli gün durağanlaştığı gündür. Dördünden itibaren de hız kazanıyor olacak ve aile içi ilişkileri siz de artık düzeltmeye başlayacaksınız. Alınganlıklar söz konusuysa tartışmalar, küslükler, bunu da gidermenin bir formülünü bulacaksınız. on bir Mayıs'ta bir dolunay gerçekleşiyor. Dostluk ve idealler alanınızda. Bu dolunay size yeni arkadaşlar, yeni dostlar, yeni idealler kazandırabilir sevgili oğlaklar. Bu kazanımdan özellikle görünüşünüz, kişiliğiniz, karakteriniz etkilenecek. Çünkü burcunuzdan geçen Plüton'la bir bağlantısı var dolunayın. Size yeni bir aşk kazandırabilecek, daha güçlü hissetmenizi sağlayacak, daha yaratıcı olmanızı sağlayacak ya da yaratıcı yönlerinizi açığa çıkartmanıza yardımcı olacak bir dolunay bu. Aynı zamanda yöneticiniz Satürn'ün Uranüs'le güzel bir açısı var. Geri giden Merkür'den bahsetmiştim ayın ilk günlerinde. Sonra ilerliyor o Merkür ve Uranüs'le bir araya geliyorlar. Ev ve yuva alanında. Aynı fikirler gelişecek kafanızda. Yeni bir ev alabilirsiniz. Evinizi farklı bir biçimde dekore ettirebilirsiniz. Evde güzel bir çalışma alanı yaratabilirsiniz. Gibi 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 birçok değişiklik yaparken Satürn arasındaki bağlantı o ev konumunun yaşlı ve problemli bir yakınınızla bağlantısını anlatacak. Belki ev, ev değişikliği yapacaksınız ve o yaşlı yakınınız için bu çok çok iyi olacak. Belki o yaşlı yakınınız sayesinde siz bir ev sahibi olacaksınız ve bu anlamda da yine harika bir dolunay. Ayın ikinci yarısında Merkür iler-, ilerleyecek ve Boğa burcuna yerleşecek. Artık biraz daha aşka dönük düşünceler uçuşmaya başlayacak aklınızda. Kendinizi biraz daha rahat ifade edeceksiniz, rahat hissedeceksiniz. Aşkla ilgili size yapılan açılımları kabul ediyor olacaksınız ve yirmisinden itibaren Güneş İkizler Burcu'na yerleşecek sevgili oğlaklar. Bu yerleşimle birlikte biraz daha iş hayatına konsantre olacaksınız ve çalışmak sizi canlandırıyor olacak. Gitgide daha fazla çalışacaksınız ve yirmi dördünde bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. İyi değerlendirin derim. Ancak o sırada sizin burcunuzda seyreden Plüton'la Venüs arasında bir sert açı meydana geliyor. Sevgisizlik, baskı, zulüm, eziyet gibi kimi duygularınızı dışa vurmaya başlayacaksınız. İşte bu dışa vurum sizin için zararlı olacak. Eğer buna dikkat ederseniz, özellikle yakın çevrenizle ilişkilerinizde kırıcı insan pozisyonunda olmaz iseniz yeni aydan yararlanırsınız. İş hayatınızda ve sağlık hayatınızla ilgili güzel bir gelişme ortaya koyabilirsiniz. Eğer olumsuz kullanırsanız o sert açıyı, maalesef yeni ay size sertliklerle dolu gelir.
Güzel bir ay diliyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın ve kanalıma mutlaka abone olun. Şimdilik hoşça kalın.